Arkadaşlar herkese selam, ne haber? Ben Mert. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağım. Konuşma yok, dertleşme yok. Bugün güzel şeyler var. İki tane kutu açılımı var. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu kutuları açacağım. Birlikte açacağız. Ama bu kutuların içeriğini sonra videoya dönüştüreceğim. O şekilde sadece kutu açarken sizinle paylaşmak istedim. Umarım kutu açılımından memnun olursunuz. Çok detaylı, profesyonel bir kutu açılımı olmuyor. Hatta sesim burada yankı bile yapıyor olabilir. O yüzden şunu söylemeliyim ki, şunu düzelteyim. Şunu söylemeliyim ki yakın zamanda bunların bir çaresine bakacağım. Umarım yani bir odam olunca orada yavaş yavaş üstüne ekleye ekleye ekipmanları geliştireceğiz. Odam olmadığı için ekipmanlara çok yatırım yapamıyorum işte. Büyük ışıklar alamıyorum, büyük yani tripodlar alamıyorum vesaire. Olan mevcut yerlerde mevcut şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Şimdi hangisinden başlasam bilmiyorum. İkisi de benim için çok böyle yeni, çok bebek şeyler. İkisi de, bir tanesi videolarım için destek, bir tanesi de eğlenmemiz için bir araç. Arkadaşlar öncelikle bu bir kamera. Insta 360 x4. Ben ilk kameramı Sony ZV-1'i sattım. 510 euroya sattım. eBay üzerinden sattım. Onun yerine hemen doldurmam gerekiyor bir kamerayla. Aksiyon kamerası almak istedim. Aksiyon kamerasında da GoPro tarafında çok fazla şikayet var. İşte ısınınca kapanması, videonun yarıda kalması, videoyu kaydetmemesi vesaire vesaire. Çok fazla şikayet olduğu için ben de Insta 360'ı denemek istedim. Çünkü Insta 360 aynı zamanda yolda giderken arabanın içinde çift taraflı video çekmemi sağlayacak bir araç. Suyun altında da çekiyor. Çok aşırı ısınınca GoPro tarafındaki şikayetleri almıyorsunuz vesaire vesaire. Hazır Black Friday varken ve Black Friday'deki gerçek indirimlerden bir tanesini yakalamışken bunu almak istedim. Bu da böyle bir kamera. Daha açmadım. Yani 2 gündür salonda gözümün önünde duruyor ve açmadım sizlerle beraber açayım diye. Bu da arkadaşlar airsoft bir silah, gazlı bir silah. 18 yaş üzeri kullanılıyor. Silah ne yapacaksın Mert? Birisini mi vuracaksın? Liste var ama öyle bir vurma şekli yok. <laughs> Arkadaşlar bu silah böyle hedef koyacağımız, hedefleri vururken sohbet edeceğimiz, güzel içerikleri çıkartacağımı düşündüğüm güzel bir silah. Çıkartınca göstereceğim. Söylemeyeceğim şu anda silahın modelini ama ChatGPT ile uzun sohbetlerimin ardından buna karar verdik. Hem marka olarak ChatGPT'nin bizzat kendisi önerdi, hem de model olarak kendisinin önerdiği güzel bir silah. Kullanmıyoruz. Sadece işte dediğim gibi hedeflerde ve sohbetlerde 360 ile birlikte birleşince güzel içerikler çıkacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, lafı çok uzatmadan şu ben hemen Insta 360'ı açmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu kameranın fiyatını öğrenmek isteyenler ve kamerayı almak isteyenler için alta bir link bırakabilirim.
O linkten gidip kameranın fiyatına, özelliklerine vesairesine bakabilirsiniz. O linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kameranın içeriği o kadar çok ki yani kutuyu size göstermek istiyorum. İşte bu noktada ikinci bir kamera ihtiyacı hissediyorum. Ve kutu gerçekten çok güzel paketlenmiş. Üstünde bu vardı. Böyle duruyordu. Bunu açtığımızda kutunun içeriğine bakar mısınız? Bir sürü bir şey var. <laughs> Şimdi arkadaşlar kutunun bir içeriğinde şöyle kameranın koruması var. Üstüne geçirebileceğimiz kamera koruması var. Dediğim gibi bu detaylı bir video olmayacak. Sadece kutu açılımı videosu. O yüzden yani bu şekilde olursa daha iyi olur. Burada şarj adaptörü kısmı var. Şarj. Yani bu yuvasına takıyorsun bunu. O şekilde şarj oluyor. Burada araba için 2 adet tripod var. Yani arabaya yapıştırıyorsun bunu. Sonra ekran koruyucu var. Çünkü dokunmatik ekran arkadaşlar. Büyük bir dokunmatik ekranı var önünde. Onun için ekran koruyucusu var. Ondan sonra burada yedek bir bataryamız var. Sıfır. İçinden de bir batarya çıkacak sanırım. İki bataryam olacak. Arkadaşlar burada da yaklaşık 85 santim uzunluğunda selfie çubuğu var. Bu selfie çubuğunun özelliği arkadaşlar, bu selfie çubuğunu yok ediyor. Yani Insta 360'ı bilenler bilir. Bu çubuk yani böyle çekimler yaptığınızda kendini doğru çektiğinde o çubuğu görmüyorsun. Öyle bir güzelliği var. Bu da böyle. Dolu dolu bir paket değil mi ya? Burada arkadaşlar 256 GB'lık bir hafıza kartı var. Kart okuyucu var. Bunların sitesinden almamız sebebi şu. Yani kendi modellerine uygun en iyi şekilde sattıklarını düşündüğüm için kendi sitelerinden aldım. Çünkü hani okuma hızı, yazma hızı, ben bu tarz teknik detayları bilmiyorum. Bilmediğim için de ben giderim şimdi bir tane böyle okuma hızı, yazma hızı yavaş, yani bu kamerada anlamsız olacak bir ürün alırım diye kendi sitesinden almayı tercih ettim. Arkadaşlar burada koruma çantası var. Güzel şık bir çanta. Şöyle güzel. Bunların hepsini açacağız. Hepsine bakacağız tek tek. Dediğim gibi hani şeyi inceleme açısından diğer yönde başka bir video çekeceğim. O videoları birlikte çekeriz. Arkadaşlar burada sonunda kameranın kendisi çıkmış bulunmakta. Kameranın kendisi de burada. Bence çok güzel. Güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Gerçi ben şey gibiyim, siyasetçi gibiyim. Vaat veriyorum ama vaatleri yerine getirmiyorum. Gözlük aldım. Biliyorsunuz Ray-Ban Meta gözlüğüm var benim aynı zamanda. O gözlükle daha bir içerik paylaşma fırsatım olmadı. Bilmiyorum. Umarım bunda da öyle olmaz diye umuyorum. Çünkü gerçekten hani bununla gerçekten çok fazla içerik çekebileceğime inanıyorum. Umarım inancım boşa gitmez. Arkadaşlar bu Insta 360'ın hediyesi. Yani Black Friday'e özel mi artık? Aldığım pakete özel mi bilmiyorum. Burada bir tane termosumuz var arkadaşlar. Termos Yani ne kadardı ki en fazla. Kaliteli bir termosa benziyor. Kokusu falan biraz böyle ucuz. Kokusu biraz ucuz kokuyor arkadaşlar. <laughs> Ya böyle bir termosumuz var. Sadece kamerayı açacağım. Kameradan sonra silaha geçeceğim. Diğer şeyleri de videonun esas yani konu başlığında bunu işte kullandığımda, deneyimlediğimde, ilk kullanmaya başladığım andan itibaren size deneyimleyeceğim. Bu kutuları yani ne zaman açarız? Önümüzdeki hafta olmasa da bir iki hafta sonra sizlerle işte detaylı kutu açılımı, detaylı kullanım, dışarı çıkarız, sizle geliriz, bir sohbet ederiz falan. Nasıl olacağına bir bakarız. O şekilde yaparız. Çünkü bütün kutu hepsini açmanın bir manası yok. Çünkü yakın çekim değil. Siz de çok iyi göremezsiniz. Yakın çekim olacağı zaman size gösteririm. Şimdi ben burayı açmak istiyorum ama açamadım. Öyle bir vakumlu pakete koymuşlar ki. Şuna şöyle deleyim. Açayım. Buranın kutu içeriğini ve kendi ağırlığını gerçekten merak ediyorum açıkçası. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum çünkü iki kutu açılımı olacağı için anlıyorsunuz zaten siz. Benim açıklama yapmama gerek yok. İlk önce şunu ben bir açayım. Apple'da kullanılan vakumlu şeyleri kullanıyorlar. Vakumlu kutu açılımını. Yani bunun özel bir özelliği varmış. Bu şekilde vakumlu açmanın ürünle aranda bir bağ kurduğunu iddia ediyorlar. Doğru olabilir arkadaşlar. <laughs> Çok bilmiyorum. Ürün şöyle bir ürün. Gerçekten ele alınca hani böyle ciddiyetine varıyorsun. Şöyle bir ürün. Burası zaten dokunmatik. Gerçekten büyük bir ekranı var. Bir kamera için dokunmatik ekran. İki tane lensi var arkadaşlar bu şekilde. Kayıda başladığında istiyorsanız tek lenste tek normal bir kamera görevi görebiliyor. Tek lenste geniş bir açı kamera görevi görebiliyor. Veya gerçekten 365 derece şeklinde her şeyi çekebiliyor. Bunu kendi stüdyo uygulamasından editleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani siz işte çekim yaptınız, sonra işte kendi stüdyo uygulamasından editliyorsunuz. Sonra Premiere Pro'ya atıp diğer videolarınızla beraber şey yapıyorsun. Ekstra bir uğraştırıcı bir şey. Ama yine de sonuçta hani böyle bir çekim imkanı sana sundukları için ekstra da uğraşırsın. O konuda hani bir sıkıntı olmaz. Şöyle bir kısa bir kutu açılışı yapayım. Şunun içinden ne çıkacak onu merak ettim. Ben tırnaklarımı geçen gün kestim. Tırnaklarımı kestim geçen gün. Abi tırnakları kökünden kestim herhalde. Gerçekten tırnak uçlarım falan acıyor. <laughs> Yani tırnak uçlarım acıyor. Gerçekten acıyor. Hiçbir şeye dokunamıyorum. Arkadaşlar bunun içinden iki tane lens koruması çıktı. Bir tane kablo çıktı. Bir de bu çantanın dışında, burada verdikleri çantanın dışında kendisini ekstra şeye koyacağımız bir küçük cüzdan gibi bir şey çıktı. Kablo da hatta bunun içindeymiş.
Burada böyle. Bu da arkadaşlar, bu normalde ürün satılıyor aslında. Bunu niye göndermişler? Bu satılan bir ürün aslında. <laughs> Bu da ekstra şey koruması. Böyle güzel şık bir cüzdanla göndermişler. Silme kağıdı, lensleri silme kağıdını göndermişler. Bunların lensleri açısından bayağı sıkıntı oluyormuş. Lensi büyük olduğu için lensi silmek gerekiyormuş vesaire vesaire, işte öyle şeyler. Gerçekten ürün çok iyi. Yani videolar çektiğim zaman göreceksiniz. İyi olacak. Yani bu sefer Ray-Ban Meta gözlük gibi olmayacak ama gerçi Ray-Ban Meta gözlüğü de kullanacağım zamanlar gelecek. Her şeyin bir zamanı var. Yavaş yavaş durumları düzelttiğim zaman onları da düzelteceğim diye düşünüyorum. Neyi düzelteceğim? İşte çekim işlerini, çekimlere önem vermeyi, onları düzelteceğim. Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi ürünlerimizi geri koyuyorum. Çünkü ben daha sonra bununla alakalı video çekeceğim. Daha detaylı güzel kutu açılımını yapacağız. Şöyle. Ama yani ürünün içinde her şey var. Yok yok. Yani bu ürünü alacaksın. Direkt gidip çekim yapacaksın yani. Başka burada bir şeye ihtiyacın yok yani. Çok güzel. Çok beğendim. Her ne kadar kullanmasam da zaten araştırarak aldığım bir ürün olduğu için araştırdım yani ben bu ürünü. Ve güzel işler çıkartacağıma eminim. Ben kendime inanıyorum. Siz de bana inanırsanız mutlu olurum arkadaşlar. <laughs> Bu ürünü hemen kenara alıyorum. İkinci ürünümüze geçiyorum. Arkadaşlar ikinci ürünü ben açtım tabii ki de. Merakıma dayanamadım. Çünkü bu ürün bir hafta önce geldi. Bunu da Black Friday'den önce zaten ben bu video fikri vardı aklımda. Araştırmasını yapmıştım. Sonra fiyatlarına baktım ürünün. Sonra gerçekten bir indirim olunca %20, %30 kadar bir indirim olunca dedim ki tamam Mert, bu ürüne hemen yapışalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir oyuncak silah. Yani silah kullanımını tabii ki de tavsiye etmiyorum. Ve hani bunları da gerçekten hani şaka mahiyetli birbirinize hani alıp sıkmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bu ürünler gerçekten gazlı ve FPS'i yüksek ürünler. Ve gerçekten ciddi yaralanmalara sebep olabilir. O yüzden 18 yaşından küçüklere zaten bu ürün satılması burada en azından yasak. Ama bunun dışında elektriklileri var bunun. Ama elektriklilerin işte tepme, yani gerçeklikle pek bir ilgisi yok. Tepme şeyi yok. İşte plastik oranı daha fazla, işte FPS'i daha düşük vesaire, işte koyduğun hedeflere zarar verme olasılığı daha az olduğu için elektrikli almadım. Elektrikliler normalde daha ucuz. Hatta elektrikliler makineli tüfek, işte bu AK-47, M4, M1A4 Yani bu tarz silahlar neredeyse bu fiyata aldım. Bu arada fiyat konusuna gelince fiyatları <laughs> konusunu unuttum arkadaşlar. Bu yaklaşık 550 euroya falan denk geldi. Yani hemen hemen yani o aralara denk geldi. Ve hani gideni karşıladı. Ben zaten Sony ZV1'imi sattığımda, o kamerayı sattığımda sonra bunu aldım. Yani buradaki ürün oradaki ürünü neredeyse kafa kafaya getirdi yani. Onun dışında arkadaşlar buradaki ürün de yaklaşık olarak 155-160 euroya falan denk geldi. Ama kutu içeriği tabii ki de fazla bunun. Sadece silah vermedim o parayı. Şimdi burada 1 kilo kadar yaklaşık 23 gram ağırlığında plastik mermilerimiz var. Şöyle göstereyim. 1 kilo içinde var ama adet olarak 4400 adet yazıyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yani 4400 adet olması hiç önemli değil çünkü gazlı bir silah olduğu için sen ne kadar tüp kullanırsan o kadar şey olacak. Ben hani ürün bandında bir şey bilmediğim için hani hangi ürünün daha iyi koyduğumuz hedeflere zarar vereceğini bilmediğim için bir de ağır olanını yani 3000 adet 43 gram olanını aldım. Bu gerçekten ağır. Yani mermi içindeki mermi, plastik mermi gerçekten ağır bir plastik mermi. Bu da bayağı etkili olacağını düşünüyorum. Araştırmalarıma göre silah kullanmadan önce yağlamamız gerekiyor. Çünkü hani işte o hareket şeyleri falan kırılma şansı olabiliyormuş. O yüzden bir adet yağ aldık. İşte silah yağlamak için. Şey için olabilir. Sadece mermi için olabilir. Buna bakmam lazım. Silaha bakmam gerekiyor. Arkadaşlar burada 12 adet tüpümüz var. 12 adet tüp yaklaşık olarak yani hava değerlendirmesinde biz ChatGPT ile bayağı dertleştik bu konuda. Hava değerlendirmesinde şöyle bir durum var. 15 ila 20 derecelik havalarda bu gazlı silahları çalıştırmak çok çok daha iyiymiş. Çünkü işte bu içindeki gaz oluşumu, işte etkileşim vesaire derken bunun içindeki gaz tepkimeye girmesi o havada daha iyiymiş söylenene göre. ChatGPT'nin dediğine göre. İşte 0 ila 5 derecelik havalarda ise bayağı atışlarda eksilme oluyormuş ve güçte düşüş oluyormuş. Umarex'in bu arkadaşlar. Silah da Umarex'in sanırım. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Öyle aldım çünkü. Ya da Look. Bilmiyorum. Bu Umarex bu havalı işlerinde, havalı silah işlerinde baya iyi bir şeymiş. Öyle okudum internette.
Böyle tüpler var arkadaşlar. 12 adet tüp var içinde şu anda. İşte bu tüpü takıyorsun. Nasıl takıldığını asla bilmiyorum. Daha bakmadım, ona bakacağım. Ama bunun da videosu yakında gelecek. Bununla 50 ila 60 arasında bir atış yapabiliyorsun. Hava değerleri istenilen koşulda olduğunda. İstenilen koşulda şu, işte 15 derece ile 20 derece arasında hava olduğunda 60 ile 55 arasında atış yapabiliyor musun? Ama işte böyle otomatik atış vesaire yapmaya çalışmazsan, böyle tek tek atarsan 70'i gördüğü oluyormuş. 70 atış yapabiliyoruz. Yani 70 çarpı 12 ne yapar ya? 700, 840, 840 mı yapar? 840 atışlık bir hakkımız var burada. 840 atış zaten bir videoda bitecek değil ya diye düşünüyorum. Burada silahın işte uyarıları var. İşte nasıl kullanacağın, nasıl yağlayacağın, yağlaman gerektiği, işte nasıl yağlaman gerektiğini falan yazıyorlar. Bunlara bakacağız. Bunlar içeride kalsın. Arkadaşlar silah çıkıyor şu anda. Arkadaşlar silah Glock 17. Şimdi bu Glock'un 15'i de varmış sanırım. Bu arada dediğim gibi Umarex'in markası. Glock 17 arkadaşlar birebir ölçüleri orijinal silahla birebir olması sebebi varmış. Normalde 15'i de vardı. 15'i ama daha ucuz. Arkadaşlar bu 1.3 joule güç üretiyor bu silah. Ve bu tarz oyuncak silahlarda 7.5 joule'ü geçen silahlarda izin gerekiyor. Özel izin gerekiyor. Ama 1.3 olduğu için, orada kaldığı için herhangi bir özel bir izne gerek yok. Arkadaşlar muhtemelen gönderen ekip bunları yağlayıp göndermiş. Çünkü içinde böyle yağımsı bir şey var. Ama yine de emin değilim. Şurada bir şey daha var. Silahı göstereceğim şimdi size. Ya burada da okey. İşte burada da açıyorsun gazı koyduğun yer. Bir de işte Allah razı olsun hediye mermi göndermişler. Ben zaten yeterince mermi aldım. İşte burada da sanırım ön ve arka tarafına takıyorsun. Hani tutuşu daha rahat olsun diye. Bunlar tamamen plastik tabii ki. Burada da alyan anahtarı göndermişler. Bu da mermi. Önemli değil zaten mermi. Arkadaşlar şimdi ben size silahı yakından göstereyim. Gerçekten silahta yağ var. Şimdi burada yazıyor zaten. Enerjisi 1.3 joule. Yani bunda özel bir izne gerek yok. Bu şekilde Bu şekilde gez göz arpacık şeklinde. Sesi duydunuz mu? Yani bunu ben size nasıl anlatabilirim ama bilmiyorum. Yani ateş tabii ki de tık yaparken şey yapmıyor ama yani şu ses var ya, yani çok garip. Şöyle. Yani silahın şeyi nasıl diyeyim? Yani hissiyatı, şu üstündeki metal. Yani hiç oyuncakmış gibi hissi vermiyor. Çıkartmaya çalışıyorum da. Şarjör komple metal. Bildiğimiz bizim boncuklu tabanca mantığıyla buradan tek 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 yerleştiriyorsun. Aşağı kadar gidiyor zaten. Yani şu tabanı hariç, şu taban hariç komple metal. Muhtemelen şuraya bakın. 16 mermi alıyor. Muhtemelen burada da zaten hani gazın çıktığı yer, gazı nasıl takacağımızı falan bilmiyorum. Bunlara bakmam gerekiyor. Ama hani silahın gerçek ağırlığı falan çok ilginç. Yani şu sesi bile <laughs> hani çok garip. Şu sesi bile yani inanılmaz. Österreich, yani Avusturya'da üretilmiş bir silah. Bilmiyorum <laughs> yani şu hani bununla böyle mermi atarken koyacağımız işte böyle pet şişeler falan nasıl vuracak? İşte elma falan götürmeyi düşünüyorum. Böyle üzüm tarzı böyle küçük şeyleri götürüp onları vurmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani bunun bir videosu gelecek. Bunu size mutlaka test edeceğiz. Ama onun dışında bahara kadar, yaza kadar ben bu silahı bir daha kullanmayacağım. Çünkü gerçekten soğuk havalarda neredeyse 30 atışa kadar düşüyor ve performansında inanılmaz bir eksilme oluyor. Ondan mütevellit biz bunu açtık sizle. Bu iki kutuyu açmak istedim. Yani ben, burası benim hani gündelik hayatımı paylaştığım gerçekten güzel bir yer. Burada işte mutluluklarımı falan sizle paylaşıyorum ve burada kendime anı biriktiriyorum sizlerle birlikte. Yani ben böyle güzel bir şeyler olduğumu sizlerle paylaşmayı çok seviyorum ve bu silahı da yaza kadar yani mutlaka bir kere kullanacağız. Önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki haftada. Ondan sonra bunu mutlaka mutlaka ama mutlaka yazın sık sık kullanacağız videolarımızda. Hatta bunun yanına başka envanterler ekleyip onları da birlikte yapacağız, çekeceğiz. Hatta yarışmalar falan da yapmayı düşünüyoruz. Ama genel olarak silahın şeyini, yani silahın yani şu verdiği hissiyat çok garip. Yani 155 euro aldığım bir şeyin bu hissiyatı vermesi ve bunun bir şekilde yasal olması Güzel ama korkutucu gerçekten. Yani çocuklara zaten bu satılmıyor ya. Herhangi bir kimlik kontrolü yapılmadan satılmıyor. Hatta site üzerinden ben kimlik onaylaması yaptım. Ama Türkiye'de işler daha garip olduğu için belki kolayca ulaşılabilir. Ama bu hissiyat gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani bu şakalık bir durum değil. Hani bununla şaka yapılmaz. Umarım böyle bir şey alıp kimseye böyle sıkayım lan sıkayım diye tarzında şakalar yapmazsınız. Bu beni biraz korkutuyor çünkü videoda bunu tanıtmam, bunu bu kadar övmem korkutuyor çünkü hani olur ya arkadaşlar arasında şaka olur, bir şey olur. Gerçekten arkadaşlar çok ciddi ağır yaralanmalara sebep olabilecek bir silah. Güçlü bir silah. Yani gözüne gelir, bir yerine gelir, hassas bir noktaya gelir. Gerçekten ciddi yaralanmaya, ciddi can yakmalara sebep olabilir. O yüzden lütfen böyle bir şey alacaksanız da, sahip olacaksanız da tahta ve cansız hedefler koyup o şekilde kullanmanızı öneriyorum, tavsiye ediyorum. Onun dışında videom bu kadar arkadaşlar. Bunu da son içini boşaltalım. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben kutu içeriğinden çok memnunum. Yani silahta olsun, kamerada olsun bol bol kutu içeriği vardı içinde. Ve bunlardan çok memnunum. Bu videoların kendisini çekmeye başladığım zaman güzel olacak. İlk sanırım Insta'yla bir video gelecek. Ondan sonra da silahla bir video gelecek. Yani söylediğim tahminde bulunduğum bunlar. Ama yine de bir şeyler olup belki silah öne alabilirim. Insta'yı sonraya alabilirim. Bilmiyorum. Ama ikisi için de çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar daha iyileri sizlere nasip olsun. Daha iyilerini sizlere kullanmak nasip olur inşallah. Ben buraya kadar videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediysen, videomu beğendiysen bir like atıp hemen aşağıdan bir de yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Atmazsan da canın sağ olsun. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.